Gitti. Hayır! Acımasız, vicdansız hiçbir şey kalmadı ki. Bugün yedikçe büyüyoruz ve büyüdükçe de etrafımızdaki insanları yiyoruz. Allah'ım bunlar dev gibi. Videoyu beğenin, hadi başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ona bu kim?
Ben.
Yanımda bir çocuk var. Oo, para da geliyor, yiyecek de geliyor. Evet, çok güzel büyümem lazım arkadaşlar.
Baba sen o kadar küçüksün ki ben seni şu anda göremiyorum.
Sen dalga mı geçiyorsun benimle ya? Şu çocuğu yanımdakini yersem biraz büyürüz. Arkadaşlar oyunumuz bu şekilde. Gel bakayım. Oo, yanımdakilere bak. Abi bu ablalar ne böyle? Allah! Bunlar birbirini niye? Yusra'ya bak. Çocuk peşime geliyor. Benim buradan gitmem lazım. 30 bin, 30 bin olmuş.
Seni yiyeyim mi?
Dön, dön. Arada sıkışacağız şimdi. Arada sıkışacağız. Hayır. Oğlum birbirinizi yesenize, beni yemeyin. Ya bu çocuk beni niye geldin benim yanıma çocuk? Arkadaşım gelmezsen şöyle ben şuradan şöyle gitsem he. Onu yesene. Döndüm döndüm döndüm. Ya hakikaten var ya böyle oyunda böyle gıcık adamlar oluyor. Sinir oluyorum ya.
Baba bir de ellerini alıp yiyorlar.
Elini alıyor yiyor bir de ya. Böyle bir şey yok. Rezil olduk ya. Köşede kalıp bize iyi bu tarafa attı. Şu abla neden yapılmış böyle? Ne oğlum, altın kaplama vücut yapmış ablacığımız. Kalkanın kaldırıldı. Seni birazdan yalayıp bıçakla. Oğlum bu çocuk ne böyle?
4.
Yüsra bu ne biçim bir oyun kızım? Abi gören dibime, gören dibime geliyor. Yeni başladım ya arkadaşlar. Yemek istiyorlar beni ama ben kolay lokma değilim dermişim.
Baba bana da gelsene.
Oğlum şu çocuk gelmesin ya. Bu ne ya? Harita biraz daha büyük olamaz mıydı? Bana sarma kardeş ne olur ya. Bakayım. 87 bin gücü varmış adamın. Ödül ver abicim. Al 500 ödül verdi, onayla. 1070 bin, 1.8. Şu oğlum bu ne be, 6 milyon mu?
Ne?
Sen insan mısın? Çevir çarkı, şurada biraz büyüme yapalım. Döndür. Hadi bir şey ver. %12. Ne? 52 oldu. <laughs> Çok iyi. 52 kaldı. Birazcık daha döndürmem lazımdı. Bu ne? Topla. Hayır ya, parasız bir şey yok. Oğlum gelme ya. Vallahi gelme bak, bir sürü şey ödül ver. Şunu ver. Heh. 56. Ya yapma ya. Geldi dibime girdi ya. Yüsra ne olacak şimdi kızım?
Baba ödülün hazır, al. Anayla al.
Birazcık daha büyümem lazım.
Anayla.
Çocuk gelme ya. O gel arkamdan gelmeden 80-80 olsam bir şey olsam oyunu kurtarırım belki ama ücretsiz günlük ödüller ver.
Oo, 13K aldım.
Ver, çok iyi, 58. Aa çocuk peşimi bırakmış.
Baba kocaman bir hediye çarkı gördüm.
<laughs>
Kocaman bir hediye çarkı gördüm.
Maşallah benim be.
Baba hediye çarkını aldım.
Yüsra şuraya bakar mısın kızım? Yüsra mı bu? Yüsra adamı 6 milyonla yakalanma. Onun dışında sen kendini bana yedirirsen herkesi yiyebiliriz. Şuradan gel.
Sen beni yiyebilir misin ki?
Hem de yutarım kızım, çiğnemem bile. <laughs> Yutarım vallahi, yersin ben yedireceğim mi kendini ha? Bu ne?
Ödülüm hazırmış. Al.
Bu ne oğlum, parayla bir şey verme ya.
Anayladık.
Desteklemiyorum oyunu. Bir şeyler bedava versen. Şu, kim geliyor? Yüsra.
Altına sok kızım.
Ve 10.000 geldi.
Gel, hiç gelme, hiç peşime gelme. Hiç gelme yani. Bir kendi yolumuza bakalım bak.
10.000 geldi. Baba 30K aldım. Hayır. Ya hayır ya.
<laughs> Canım nasıl çekiyor ama biliyor musun? Abicim bir şeyler ver. Döndürme ver. Döndürme bir şeyler yok mu? Bu ne? Al bakayım.
Baba ödül var, ödül. Ödülün var mı senin?
XP diyor ha?
Baba kocaman bir hediye paketi gördüm. Onu aldım, bana kos verdi.
Bak ki kimse birbirine sataşmıyor. Ortalık bir anda karışabilir birbirini yerse. Arkada dur. Yüsra oradan çık kızım. Oradan çık kızım. Kendini sakın onlara yedirme. Bak Ronaldo peşimize geliyor ya. Bak şöyle yapalım. Sen bana kendini yedir, ben Ronaldo'yu yiyeyim. Ne dersin?
Al gel gel. Gel.
Gel gel bana gel bana gel bana gel bana gel. Bana dönsene, geri dön geri dön. Geri dön. Gel şimdi Ronaldo gel. Gel Ronaldo gel oğlum gel. <laughs> Çıldırıyorum. Gel buraya gel. Oğlum hepiniz yiyeceğim şimdi. Gel hop. <laughs> Ne oldu? Kupa bir hediye geldi, hediye. Ver bakayım.
Baba ödülün hazırmış.
Oo, ödül de verdi. Yavrum benim 50.000 güç ver bakayım. İşte bu ya. Benim can kızım ya. Oh, <laughs> ne oldu? Yüsra gel burada kızım. İstediğin gibi takıl. Ya oyun diye ben buna derim işte. Dur bakayım yavrum. Ha. Vallahi ne kadar iyi oldu vallahi ya. Böyle bir şey olamaz. Ver bakayım bir 10 milyon yap beni oğlum. 10 milyon yap. 2000 %50 diyor. Yüsra 335 bin oldum kızım. Elini kolunu sallamayın oğlum. Gel buraya gel. Şurada bak.
Baba beni geliyor.
Kim geliyor sana?
Bana geliyor.
Ronaldo gel oğlum buraya. Hop Ronaldo'yu aldım. <laughs> Ronaldo da gitti, geçmiş olsun. Kim geliyor sana kızım?
Baba şu 50K alanı alsana, 50K.
Şu mu?
50 43K.
Şş, oğlum 6 6 yok abi, orta senin valla.
50.43K.
Abla seni hiçbir şey doyuramaz. Sana da yetişemem, bana gelme. Yüsra bana gelmiyor değil mi? İyi.
Bana gel. Al.
Yüsra sen arkama geç. Bana gelme. Kendini yedirme, git geliş. Canım sen otomatiğe mi aldın? Seni yerler burada bak gözüm. Bak şimdi bak hop. Allah! <laughs> Mideye indi. Arkamda gez. Ben buradayken sana kimse dokunamaz. Kızım hiç merak etme. Nereye gidiyorsun kız? ZJ Q P8'e. Kaçacak yeri kalmadı değil mi? Gel buraya gel. Hop dönüyor gibi. Anam yok, yemeyeceğim onu.
Baba şunu da yesene.
Yüsra altılık bana geliyor kızım. Çok kızdırdık herhalde.
Baba bana geliyor.
Onu yiyemem kızım. Onu yiyemem ama bunu yiyeceğim şimdi.
Baba şunu ye, yeni doğanı ye.
Ay joy! Hangisi şu mu?
Onu ye, gri olanı.
Gel buraya gel buraya küçük küçük. Gel buraya hoppala. Ay, bakayım şöyle dön.
Bana geliyor.
Hop gitti.
Biraz da ben yiyeceğim.
Önümde gezme. Yusuf soldan çekil. Yusuf adam gelse bana senin oraya geleceğim ve seni yemek zorunda kalacağım. Şunu sıkıştır ye. Gel buraya gel buraya gel. Gel gel gel.
Onu yiyebilir miyim baba ben?
Onu yiyebilirsin ama şu an o çok hızlı gelişiyor. Gel buraya gel. Sen niye gelişti bu kadar?
Ye onu.
Kim dedi oğlum size?
Yağının başını bu küçükken büyümeden ezeceksin ha. Gel buraya.
Baba geliyor bana.
Kim geliyor sana? Geç arkama.
Şu kare kafalı, kare saçlı.
Ronaldo mu? Ronaldo seni yiye yiye bir hal oldum oğlum. Midem bozuldu. Gel buraya bir daha yiyeceğim ama. Şu şampiyon dışında kimse... Benim yanımda geziyorsun ya Yüsra. Yanlışlıkla şöyle bir dönsem ne olur biliyor musun kızım? Midemde gezilirsin. Ama midem çok büyük. 4 oda bir salon. Çok büyük midem var.
Aa baba, aa çocuğu yedi, onu ye.
Ronaldo. Ben sana izin verdim mi oğlum birini yemen için he? Ronaldo. Yalnız var ya kral gibi kral ya. Bak kimse yemiyor görüyor musun? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hop hop. Ne oldu? Ne oldu? Demin üstüme koşuyordun. <laughs>
Ben şunu yiyeceğim.
İşte adam kalmadı yemin ediyorum bakayım. Burada bir em kas ihtiyacı varmış buraya geçebilmemiz için. Oo, oraya geçebiliyoruz he. Bana gelme. Bak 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 bak. Benden habersiz gelişim yok arkadaşım. Kim gelişti? Benim kızıma bak be.
Ben.
Efsane ya. Bakar mısın şuna? Şöyle yap bakayım, yanımda dur bakayım. Şöyle bir poroz alalım. Bana bak. Arkadaşlar görüntü bu. Hadi bakalım. Şurada 74 binlik bir canlı görüyorum sanki. Oğlum size geliş diyen oldu mu? Topla bakayım şunu. Şimdi satın al diyor. Almak istemiyor. Kral sen böyle çok iyisin. Gerçekten kimseye sataşmaman harika bir şey ya. Bakayım. 471 bin oldum. Hızlandırma olsa var ya Yüsra ne olur biliyor musun kızım? Herkesi yalar yutarım. Yeni oyuncu davet. Al.
Baba ödülüm hazır.
Al. Tamam. Çok iyi. Aa, bak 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 bak. Ay an. Sen niye benden izinsiz birilerini yiyorsun oğlum? He? Benden izinsiz kimseye. Ronaldo. Ronaldo bana gol atmaya çalıştı. Ronaldo o günden sonra top. Ye kızım. Hop sen de al.
Ha ben.
Al. Ya ye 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 ye.
Ya yemedim.
Tam şeyin üstüne gitmesen. Bak burada kim var? Elinde çocuğu döndürüyor bak tesbih gibi hem de. Seni ne yapacağım biliyor musun? Altın çocuk gel buraya. Seni ne yapayım he? Nereden yiyeyim? Gel bakayım.
Baba yine bu otomatiği almış.
Yüsra yiyecek mi bunu? Yüsra bunu yemek ister misin kızım? Bak çocuk kaçmaya çalışıyor. Nereye kaçacaksın?
Benden fazla mı? Benden az mı?
Hayır sen onu yersin. Ye orada sıkıştır. <laughs> Oyun çok iyi. Ye onu kızım. Yazık ya. Bak bak arkadaşlar Yusra'ya bak. Oy yavrum benim be. Bütün yedem de.
Yedim yedim.
Şu 83'lük. Yüsra benim yanımda çok gezme kızım. Yanlışlıkla elimi atarsan midemde gözünü açarsın ha. Duydun mu? <laughs> Dikkatli ol yani. Şu 86'lık diyorum ki 86'lı yiyelim. Bu çocuk çok gelişti, çok oynadı. Bunun bu kadar oynaması benim gözüme batmıyor değil. Çok batıyor. Yani neden hepsini biz yemeyelim ki yemeyin değil mi?
Evet.
Aynen öyle. Şurada 4000'lik var. Yüsra 4000'likleri sana bırakıyorum kızım. Sen benimsin. Gel buraya arkadaşlar. Kim? Ana! Biri ikinci sırada. Gel gel gel. Kaçacak yer yok. Gel yavrum.
Şimdi nereye gideceksin?
Baba, Ernar ikinci sırada, kral değil.
Dibimdesin.
Birisi kral oldu.
Kral değil. İnşallah o kral bizi yemez Yüsra. Şöyle dönelim. Bak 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 şimdi bittin. Bittin oğlum, bittin. Boşuna kaçma. Bu iş buraya kadar.
Baba, kral Ernar yedi.
Bitti. Hop. Oğlum bu nereden çıktı yaratık? Bu nereden çıktı yaratık? Gel bakayım oğlum. Oğlum beni geliştirin, şu kralı devirelim. Bana bak. Şşt. Bitti, bir kere daha gel. Bir kere daha gel. Gel vallahi bitti bak. Oyun geldi oyun. Biz oyuna girdik, oyun bitti. Gel oğlum, nereye gidiyorsun? Z, K, Q, P.
Onu ben yemem.
Al ya yavrum, senin olsun. Sıkıştır orada. Sıkıştır. Oo! <laughs> İsra ne gelirse yiyor. 20'lik bir şey gördüm sanki. Ben bunu ellemem ya.
Neye?
Neden biliyor musun? O çocuk kimseye sataşmadı, ben onu yemeyeceğim. Zaten bir şey söyleyeyim mi? O şimdi bizi geçecek. O kendini bayağı bir geliştirmiş. Şimdi bana ne veriyor? 10K. Başka bu paralarla ne alabiliyoruz? Parayla ne alabiliyoruz? Öğrenemedik ki. Şu neymiş? Al bakayım. Bunu nereden etkinleştiriyoruz? Ha, para istiyor. Bak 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 bak. Arkadaşını davet et diyor.
Baba seni yemeye geliyor.
Hay! Oğlum ne yapıyorsun? Hayır!
Baba ye. Yeme.
Beni yedi kızım. Beni yedi. Bitti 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 bitti. Bitti. Şuradan döndüğümde alacak beni. Hayır! Hayır, buraya kadarmış. Gittim. Ha, böyle gideriz o zaman. Gitti. Hayır! Acımasız, vicdansız hiçbir şey kalmadı ki.
Gel şuraya yiyeyim seni.
Yüsra, bunların hepsi bize düşman kızım var ya, bunlar bizi burada barındırmazlar. <laughs> Vallahi hepsi yerler ha bizi. Daha hızlı artıyor şu an. Aynen. Şu an daha hızlı artıyor. Bak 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 şu. Ver bakayım. Para. Oğlum tamam ablacığım. Demin sizi yanlışlıkla yemiş olabiliriz.
Sen benim babamı mı yiyorsun?
Hadi gelsene abi.
Kaybol.
Gel buraya gel. Gel buraya, demin seni yedim ben. Ne yapacaksın ki? Şu paralarla bir şey alamıyoruz mu? Yüsra bu bana geliyor. Yer misin kızım onu? Sıkıştır oradan, ye onu. Lütfen ama ya. Üstüme gelmeyin arkadaşım. Sinirlenmeye başlıyorum. Ye bakayım kızım.
Gel.
Gel gel. He bak küçük boyum ben senin üstüne geliyorum. Yazık bu da. <laughs> Yüsra da soktu ağzına. Nerede soktun onu? Çok merak ediyorum ya. Nerede soktun?
Karnıma.
<laughs> Senin de karnın gibi. Günlük grup gizemli ödüller. Oyunu beğen, grubumuza katıl. Yalnız bu kral çok kötüymüş. Herkes yedi ya.
Diğer kral daha güzeldi.
Bu kral var ya beni yedi ya. Yaratık ya. Beni bir lokmada yedi bitirdi. Öyle Yüsra sen ona çok yanaşma kızım.
Baba hediye alıyorum ben.
Oğlum adamın gözü mözü yok. Nasıl bir şey var? Kafası da yok bunun.
Baba bir gökyüzünden hediye düştü.
Ay.
Hediyeyi almaya gel. Ben koruyorum hediyeyi.
Hala sana geldi, o özel geldi. Biz görmüyoruz onu. Sana özel hediye o. Ben anca bu şekilde yani nereye kadar gidebilirim bilmiyorum. Sen iyi gidiyorsun kızım ama şunların başını ezmen lazım bak. Yutarlar kızım. Bu ne?
Şurada bir değişik bir şey. Ana! Oğlum yemiyor.
Baba biz eşit gitmiyoruz ki.
Sıfır yenmiyor.
O çocuklarla eşit gitmiyoruz ki biz.
Ya kas gelişimi diyor mesela. 1 milyon artı kas ihtiyacı olduğu zaman 3x kas yapabiliyormuşuz. Yani 1 milyon yapıp yapıp şuraya yuvarlak. Aa ödül geldi. Ver bakayım. Oo 2 tane çak geldi. Hadi oğlum. Şimdi 1 milyon oluyorum. Çevir bakayım. Geldi 1 milyon. 2000 mi ya? Üf, yapma ya. 2000 ne ya oğlum, bana gelme. Çevir bakayım yavrum. Ya gene 2000 geldi. Nasıl böyle bir denk gelme olabilir? Ha? Seni iyi mi? Yemeyeyim hadi. Arkadaşlar neyse biz oyuna girdik. Yapacağımızı yaptık. Yeter bu kadar. Bu adamı kimse geçemez. İnan 163 milyon. Ben daha 1 milyonu göremedim ya. Ben bunun... Ana ödül geldi. Gel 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 gel, al beni. Al beni. Ama alsan da yenemezsin onu. Alsan da yenemezsin. Ye beni. Al. Yenemezsin onu hiçbir türlü. Birazcık daha yemen lazım. Arkadaşlar yeniden de o bakalım Yüsra ne yapacak? Nerede Yüsra? Yusra'nın dibine takıldı. Yüsra şu öndekilerin hepsini toparla. 120 olunca onu ye. Önündekini yedikten sonra onu yiyebilirsin. Hadi kızım. Önündekini al.
Hayırım. Hadi gel şuraya.
Tamam arkandan çıktı.
Gel.
Arkandan çıktı. Sıkıntı yok. Devam edebilirsin şimdi. Arkadaşlar dev olduk. Bütün herkesi yeme oyunumuzun sonuna geldik. Bir girdik oyuna. Hepsini dağıttık. Bir tek kralı dağıtamadık. Bu tarz videoların gelmiş için ne yapalım?
Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.